Merhaba arkadaşlar, ben Profesör Doktor Şükrü Uğuz. Uzun yıllardır terapist olarak çalışıyorum ve yine uzun yıllardır Çağ Üniversitesi'nde Psikoloji Bölüm Başkanı olarak hizmet vermekteyim. Arkadaşlar, <clears throat> neden Çağ Üniversitesi Psikoloji Bölümü? Birincisi, çok esnek bir yapıya sahibiz. Piyasanın ihtiyacını belirlemekte çok hızlı davranabiliyoruz. Paydaşlarımızla bu konuları 6 ayda bir inceleyerek ihtiyaç neyse ders programlarını ona göre güncelleyebiliyoruz. Genç ve dinamik bir ekibimiz var. Bu ekiple birlikte ihtiyaçları belirleyip daha çok teorik derslerin yanı sıra uygulamaları da gündeme sokarak çıkar çıkmaz psikolog arkadaşlarımızın aranılan niteliklere uygun hale gelmelerine yardımcı oluyoruz. Pek çok uygulamada, stajlarda kurduğumuz işbirlikleriyle olanaklar sağlıyoruz. Yurt dışında Erasmus programları ve diplomalarımızın yurt dışında geçerli olması nedeniyle de iş bulma kolaylıklarını destekliyoruz. Sadece okurken değil, bitirdikten sonra da bizlerle işbirliğini sürdürüyorlar ve kolaylıkla sahada iş imkanı bulabiliyorlar. Üç kelimeyle çağ. Birincisi çağdaş. En önemli ve en sevdiğim özelliği. İkincisi hızlı. Çok hızlı aksiyon alabiliyoruz ve ihtiyaçları belirleyip programı ayarlayabiliyoruz. Üçüncüsü daha çok beceriye dayalı eğitim programlarımız. Hiç kimse buradan çıkarken ne yapacağını şaşıran psikologlar olarak çıkmıyor.